Cezaevine girişte ben şaşırdım yani. Öyle beklemedim yani, idealize ettiğim gibi çıkmadı. Çok farklı bir yer. Yani kendimi normal bir alana gitmiş gibi hissettim. Yani o kalabalık, o coşku, o sahiplenme, yani yoldaşların karşılaması, cezaevinde olduğumu hissetmedim yani. Yani sanki iyi yapmışım, gelmişim gibi bir hisse kapıldım. Tabii diyorum ya, cezaevin iyi bir yer değil, iyi bir yer olduğunu söylemiyor. İnsan mecburiyetten kalıyor. Her konuda mesela bir psikolojik baskı var. Şimdi kaba bir işkence yok, doğru. Ama senin yaşamın tüm ayrıntılarda sana müdahale etme ve psikolojik bir baskı var. Sen herhangi bir ihtiyacını karşılamada yani bir işkenceye dönüşüyor. Yani sen orada eğer onun bilincinde yaşamazsan psikolojik olarak çok etkilenirsin. Yani etkileniyor ama biz bunun bilincinde olduğumuz için bunu avantaja çeviriyoruz. Az kaldı, dayan. Her şeye inat. Yani dışarıya da mücadeleye katılma için dayanmak zorundayız, mücadele etmek zorundayız. Onun dışında onları da böyle fiziki bir beklenti, bir tedavi beklemiyordum. Yani o kadar sağlık sorunlarım olmasına rağmen ilgilenmeyeceklerini bildiğim için boş ver diyordum. Yani direniyordum. Moralle, moral motivasyon ayakta duruyordum. Eğer moralim güçlü olmasa, maneviyatım güçlü olmasa gerçekten bu sağlık durumumla yaşayamam yani. Kalp şu anda ciddi kalp sorunları yaşıyor. Hayati yani. Mesela doktorun kendisi bile sen doktor kontrolde olmak zorundasın diyor.